Esselamu Aleyküm. Harfleri öğreneceğiz arkadaşlar. İstemi' dinle. İla e a eki. Esma isimler. İsimlere kulak ver. Yani isimleri dinle. İsim, le, ri, ni dinle. Neyin isimlerini? İla esmail hurufi, harflerin. Yani bu isim tamlaması. Harflerin isimleri. Esmail huruf, harflerin isimlerini dinle. Ve a'idha, ve a'idha tekrar et. Şimdi birinci harfimiz elif arkadaşlar. Daha önce elif B öğrenmek için kursa gidenler bu harfleri tanıyorlardır. Hiç bilmeyenler de telaş etmesinler. Bu videoları izleyerek Allah'ın izniyle çabuk zamanda öğrenirler. Elif. İkinci harfimiz B. Ben buna Karadeniz teknesi diyorum. Gördüğünüz gibi altta bir nokta B. Üç tane arkadaş var Karadeniz teknesi şeklinde. Teknenin üzerinde iki nokta varsa T. Türkçe'de kullandığımız T. Teknenin üstünde 3 nokta varsa buna da biz S diyoruz. Ama Türkçedeki S değil, peltek S arkadaşlar. Peltek S nasıl çıkarılır hocam? Şu üst dişler olsun arkadaşlar. Şunlar da alt dişlerimiz olsun. Dilimizi alt ve üst dişlerin arasından hafifçe dilimizin ucunu, şöyle dil yazayım. Dilimizin ucunu gösterirsek S'yi doğru çıkarırız. Dilimizin ucunu fazla çıkarırsak S yerine sanki Fatma'nın F'sini, Fadime'nin F'sini çıkarmış gibi oluruz. Dilimizin ucunu fazla çıkarmayacağız. Dilin ucunu hafif göstermemiz yeterli. S, peltek S. Cim, gördüğünüz gibi şurada bir kafa var. Harfleri, kelimeleri oluştururken harfleri birbirine birleştirdiğimizde şuradan aşağısını kesip atacağız. Bu cim. Altta bir nokta. Bunlar üç kardeş. Bakın gördüğünüz gibi iki kardeş de burada var. Noktasız olursa H. Eğer noktası yukarıdaysa H. Yani daha önce söylediğim gibi ayağımız takılıp da yere düştüğümüzde dizimiz acıdığında nasıl ah diyorsak boğazımızı hırlatarak çıkaracağız. H. Nokta alttaysa cim, nokta yukarıdaysa H. Yine iki kardeş var. Dal, A'nın üzerinde inceltme işareti var. Dikkat edin. Ne demek bu? Yani dal harfi ince bir harf. Zel, bu da zel. Parantez içinde Peltek diyorum. İki tane peltek harfimiz var. Bir tanesi S, bir tanesi Z. Ben peltek yapmadan çıkarıyorum ki sesleri yanlış tanımayın diye. Peltek haliyle söyleyecek olursak F ve Z. F, Zel. Arkadaşlar bu ikisi peltek. Süre kısıtlı. WhatsApp'ta fazlası yoğunluk yapıyor. Size göndermek çok zaman alıyor. Burada kapatıyorum. Devam edeceğim.